Merhabalar. Crommac marka yem kırma makinemizi göstermek istiyorum sizlere. Bu ürün arpa, buğday, fiğ, yulaf gibi, mısır gibi ürünlerin kırımını ve sılajını yapmakta kullanılır. 3 kW motor ile çalışmaktadır. Tekerlekleri sayesinde istediğiniz alana kolaylıkla taşıyabiliyorsunuz. Ürünle birlikte size 3 milim, 6 milim ve 8 milim elekler verilmektedir. Aynı zamanda kırıcı ve kıyıcı bıçaklar da sizlere teslim edilmektedir. Görmüş olduğunuz gibi ürünün hem iç buradaki hazne kısmından hem de arkadaki kapaklı kısımdan kullanacağınız veya kıracağınız işleme göre kullanacağınız alanlar mevcuttur. Buradaki alanlardan ürünlerin vidalarını gevşetip kapağını açabilirsiniz. İçerisinde görmüş olduğunuz bıçak özel yapılmış çelik malzemeden kullanılmış CK malzemedir. Kırıcı ve kıyıcı bıçaklar bu şekildedir. Görmüş olduğunuz gibi bileylenmiş ve her türlü korozyona karşı da korunmuştur. Bu ürünümüzü bizden bu şekilde alabiliyorsunuz. 2 yıl garantilidir.